Hocam birinci mantık bu. bir, iki, üç.
Noktayı koyuyoruz.
Doğru mudur? bir, iki, üç.
Hı hı.
Noktayı koydum hocam.
Evet.
Koydum. Düz koordinatlarımı belirlemek için şöyle birkaç nokta daha çizebilirim.
Neyi belirlemek için?
Tam orta hatta.
Aha, evet.
Orta hattı belirlemek için.
Hı hı.
Birinci kısım bu. İkinci kısım ise erkeklerin şu var dedik.
Hı hı.
Doğru mu hocam?
Evet.
Geliyor. Nerede dönüyor? Böyle dönüyor. Doğru mu?
Hı hı.
Geldi. Dönüşüne bir tane nokta koydum. İkinci hattım.
Bu, e, bu, bunun dönüşü, dönmesi yok ya. Bu, bunu.
Normalde böyleymiş. Normalde böyleymiş.
Aha.
Ama dökülmüş buralar.
Evet.
Bak saçlara böyle var, görüyor musun hocam? Normalde böyleymiş. Ama
Şöyle yaparsak. Heh, o da şuraya düşüyor.
yani şu iki parmak, üç parmak erkeklerde ideal.
Aha. İki üç parmak. Evet. Aha.
İdeal, ideal.
Aha.
Şimdi geldim köşeye bir nokta koydum. Geldim karşıdan bakıyorum. Geldim. Bir nokta da buraya koydum hocam.
Hı.
Koydum. Şimdi burada bir ön hat belirleyeceğim. Bu ön hattı belir-, belirlerken şu noktadan alırım. Burayı birleştirirken bunu isterseniz böyle kombinasyonlu da çizebilirim. Doğru mudur?
Evet.
İkinci farklı bir ön hattı çizeceğim. Bunu size daha farklı çizeyim. Geldim. Kavisi biraz daha verdim. Ondan sonra hafif de burayı aşağı indirdim. İki tane ön, ön farklı çizgi.
Bak. Ama aynı hastada yapamıyoruz.
Bunu
Sadece siz bunu göstermek için çiziyorsunuz.
evet, ben bu hastada bu ön saç çizgisini de yaparım.
Bu diğerinde.
Bu hastada bunu da yaparım.
Hı hı.
Bu hastada şöyle bir ön hattı da belirlerim hocam.
Evet.
En az yüz tane kanal daha içeride karım olur. Şunu yapmıyorum bu hastada. Bu hastada şunu yapmıyorum kesinlikle. Bayan olsaydı böyle yapacaktım.
Hı hı.
Bayan olsaydı şu ön hattı yapacaktım.
Evet.
Ama evet, bayan olsaydı bunu yapacaktım.
Daha keskin olması lazım.
Ama erkek olduğu için bu ön hattını bu şekilde yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Şurayı kurtardım.
Hı hı.
İkinci bir kurtarışım, ön hattını aldım. <clears throat> Köşe kavise geldim. Şu çizgiyi yaptım. Ne oldu şurada benim? En az altı yüz tane kanalım kârdayım. altı yüz de buradan kârdayım.
Evet.
bin iki yüz tane kanal.
Hı hı.
bin iki yüz tane gref yapar. Bu bin iki yüz tane grefti ekstra buraya koyduğumda bu alanda yoğunluğu arttırmış olurum. İçerisi daha da sık görmüş olur.
Hı.
Diyelim ki şu ön hattı belirledim. Bu ön hattı belirledi-, belirlediğimizde illaki erkeklerde sakaldaki gibi böyle bir zigzag vardır.
Evet.
Zigzag vardır, Z vardır.
Hı hı. Evet.
Ben buraya bir çıkıntı yaparım. Buraya bir çıkıntı. Buraya bir çıkıntı yaparım. Buraya bir çıkıntı yaparım. Buraya bir çıkıntı yaparım.
Kanal açan için bir harita gibi.
Evet. Kanal, kanal yapacağız bunu.
Hı hı.
Ne olacak? Bir girdi çıktı olacak.
Hı hı.
Düz bir ön saç çizgisi böyle yan yana dizilmiş askerler gibi durmayacak. Nasıl duracak?
Hı hı.
Girdi çıktılar olacağı için natural duracak, doğal duracak. Kişi saçlarını kaldırdığında ya burası böyle asker gibi dizili yan yana saçlar değil de Sakal ki böyle girdi çıktı girdi girdi çıktı olacak.
Hı. Evet.
Bu birinci ön hat. Hemen boşluğunu nasıl belirlerim? Diyelim ki şunu belirledim. Hemen çiziyorum. Geriye doğru gidiyorum. Bu alan seyrek. Bu alan güzel. Kalemle hemen çizdim. Gittim. Burası bana ekim alanı mı? Bu birinci ön hat çizimi.
Hı hı.
İkinci ön hat çizimini ise laser'la.
Hı hı.
Şimdi laser'da nasıl kullanacağız? Bu genelde <clears throat> ilk başlayanlarda biraz hayat kurtarıcı ama V tarzında bir ön hattı bununla yapamazsınız. Bu klasik ön saç çizgisi yapar, düz bir ön saç çizgisi yapar ya da kavisli bir ön saç çizgisi yapar. V şeklinde bir ön saç çizgisi yapmaz. Bunu kullanırken de her zaman kişinin tam alnının ortasına koyuyorsunuz. Laser açıyorsunuz. İki kaşının hemen ortasında bak şu hattı belirliyoruz hocam. Doğru mudur?
Evet.
Bunu şu elimle sağ elimi böyle aşağı yukarı indirerek ön hattın yönünü, şeklini belirleyebilirsiniz.
Hı.
Koydunuz.
İstediğiniz şekilde.
Evet. Koydunuz. Tam kaşın ortasına ayarladınız. Noktaları işaret koyarak ön hattı yaparsınız.
Evet.
Zaten orta hattı bu belirliyor.
Evet. Simetri olması için.
Bu simetri olması için. Ama ben tüm saç ekimlerinde simetri yapmıyorum. Sağ ve solu hafif farklı yapıyorum.
Hı hı. Daha doğal olur.
Birkaç milim çünkü doğal dursun diye. Öbür türlü cetvelle çizilmiş bir tarlanın köşeleri gibi düşünürsünüz. Kötü duruyor.
Evet.
Ama hafif bir yamukluk, hafif bir asimetrilik sağa solda görüntüyü düz yapıyor.
Evet.
İkinci ön, ön saç çizgisi çizerken bunu koyduğunuzda, lazeri koyduğunuzda diyelim ki bak orta noktam benim burası.
Evet.
Bu noktaları ne yaparım? Birleştirerek değil mi hocam?
Evet.
Yeni bir ön hattı belirliyorum. Sistem bu. Size öğrenin, firma ismi, ismini yazdırırız. Bir tane hediye göndeririz size.
İnşallah.
Bize de Eges yazıp gönderdiler.
<laughs> Sağ.
Heh, döner alan.
Hı hı.
Döner alanda muhakkak şu hocam. Şimdi biz bu saçları alıp buraya ekecek miyiz?
Hı hı.
O işimiz bu. Al, ek.
Evet.
Transferciyiz. Doku nakli. Buradan dokuyu al, buraya koy.
Hı hı.
Ama ben burada yoğun bir görüntü elde etmek için şu inceleri alsam ne olur, almasam ne olur? on tane ince koyacağıma on tane kalın koyarım. Saçlar çıkmaya başladığında görüntü imaj daha dolgun durur. Doğru mudur hocam?
Evet.
O yüzden ben bu kişinin alım yaparken şu inceleri, kulağın üstündeki bu döner alandaki inceleri almam, tercih etmem.
Evet.
Alınır mı? Alınır. Ama ben tercih etmem.
Te- teorik olarak alınıyor.
Niye? <clears throat> Evet, teorik olarak alınır.
Hı hı.
Vücudun her yerinden alırsın dokuyu, buraya koyarsın, fark etmiyor. Ama buraya ince koyarsam bu ince saç buraya çıkacak. Ben bu ince yerine şu kalın hattı görüyor musunuz hocam bak?
Hı hı.
Şu kalın hattı. Bu kalın hattı alır buraya koyarım. O zaman da buradaki alacağım saç yoğunluğu, görüntü yoğunluğu daha da sık olacaktır. Dolayısıyla ben Şöyle bir mesela şöyle bir şunları almadan şöyle bir alım hattı kendime belirlemiş olurum.
Şurada biraz aşağı inmek lazım değil mi? Şurada.
Şimdi erkeklerde şöyle bir şey var. Çok hızlı öne-, önereceğim abicim. Erkeklerde şurası her zaman ekim alanı. Şu alan.
Hı.
Buradan ön tarafı ekim. Bu alan ise dönör alan. Şimdi aşağılarda da şunları almam. İnce. Şunu alırım. Tabii. Şimdi bu düz olsaydı tabii buradan da kök almam.
Hı hı.
Ekim yapılacak yerde adamın saçı var mesela yoğun. Bu saçı alıp buraya koymam. Çünkü bu saç ileride dökülebilir.
Hı hı.
Dönör alandan aldığın saç ileride dökülmez.
Hı hı.
Şöyle çizelim.
Bir de söylerler ki e, zaman geç, yaş yaş geçtikçe, bu yaşta değil mesela e, yirmi yirmi beş yaşında saçı dökülmüşse sonradan bunun daha aşağı inme ihtimali çok. Ona göre buradan iki santimetre bırakıp biraz daha aşağıda.
Evet. Şurası.
Aha.
Şurası. Çünkü burası ekim alanı, burası dönör alan.
Aha. Evet, evet, evet.
Buradaki saç dökülür, buradaki saç dökülmez.
Dökülmez.
Genetik olarak dökülmemeye kodlanmış alan burası.
Hı hı.
Doğru mudur hocam?
Evet.
Mantık bu. Kaldır abi başını. Sistem bu yani. Şöyle bir ön hattı alım yerine belirledik. Alım yaparken de birkaç tane doku çıkartırım. Uzunluğuna bakarım. Punch'ımı değiştiririm.
Hı hı.
sekiz dört boy olarak ufak geliyor. Ucuna sekiz beş takarım. sekiz beşte ben alımımı yaparım.
Hı.
Veya kanal açarken bakıyorum, o çok kanama geliyor. Ben hep damarları deliyorum arkadaş. Punch'ımı biraz şey, silitimi biraz ne yapayım?
Küçültüyor.
Küçülteyim. Delersem nekroza gider tüm alan.
Hı hı. Bir de e, söyledik, greftin uzunluğuna göre seçiyoruz şey sliti açan şeyi de, punch'ı.
Evet, pança.
Ee, ama bir daha biraz daha küçük yaparsak e, o sonra kendi genişliyor. Çünkü genişlettik ya, şey şişirttik ya.
Biz şişirdiğimizde deri altında olan grefler böyle sağa sola yatık.
Hı hı.
S şeklinde.
Hı hı.
Deri altına serum verdiğimizde, yukarı kaldırdığımızda bağ dokuyu ayırdığımız için grefler boşta kalıyor.
Hı hı.
O sa-, saçın kökü boşta kalıyor.
Evet.
Alması daha kolay oluyor.
Evet.
Ama daha kısa bir punchla girdiğimizde kökü, köke ulaşamıyor. Biz, e, tam giriş yapmış oluyoruz.
Ha, bir şey şey, slit açmak açmayı diyor şu.
Evet.
E, slit açma, kanal açma işlemi diyorum ben.
Tamam. Kan açarken şişirme yapıyoruz.
Hı hı. Çok da derine gitmem, gitmemez, gitmememiz için.
Ama çok çok derine gitmezsek, kan damarlarına ulaşmazsak koyacağımız gref deri altından kan de, kana değmeyeceği için o kök beslenemeyeceği için o kök tutmaz.
Hı hı. Ha. Hı. Evet.
Saç çıkmaz. Dolayısıyla o kan dolaşımının olduğu hatta kadar inmemiz lazım. Dolayısıyla oraya inmezsek kök havada kalır. Yani şey havada kalır, kan damarlarının üstünde kalır.
Hı hı.
Ya çıkmaz ya da çıkarsa bu kalın aldığınız gibi çıkmaz, şöyle ince çıkar.
Evet.
Tam beslenemediği için. Doğru mudur?
Doğru.
O yüzden ee, kan damarlarına ulaşmamız lazım. Zaten kanal açarken onu hissediyorsunuz. Birinci kırt ediyor, İkinci kırta geldiğinizde diyorsunuz ki ben doğru yerdeyim. Siz o senfoniyi yakalamanız lazım. Tık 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 diye.
Evet.
Başka?
Hoş, çok teşekkür ederim.
Yön. Yön hocam.
Aha, yön.
Şimdi diyelim ki şu ön saç çizgisini belirledik. Doğru mu hocam?
Hı.
Şurayı içeri aldık.
Şu, şu hat.
Şu, diyelim ki şu yaptık diyelim.
Hı hı.
Doğru mu hocam? Şu yaptık.
Hı hı.
Burada da bunu yaptık. Etti mi üç yüz altı yüz greftimiz içeride mi?
Hı hı. Hı hı.
İçerinin sıklığını arttırdık. İkincisi, şu hatta göre bakarsanız bütün saçların yönü öne doğru mu? Ben buraya hep karşıya doğru kanal açarım.
Hı hı.
Normalde ben buraların kanallarını böyle yan açmak zorundaydım. Böyle açmak zorundaydım.
Evet.
Ama burayı böyle ayırdım. Burayı böyle ayırdım. Buradaki saçı bu şekilde ayırdığım zaman saçları kaldırdığımda saç dipleri gözükür. Yani seyrek bir saç ekimi yaptığı ortaya çıkar.
Hı hı. Evet.
Bir de bu şekilde açacağınız kanalla böyle döndürüyorsunuz hocam. Hani sonra düzleştiriyorsunuz ya. Doğru mu? Böyle gidiyor ya.
Hı hı hı.
Bunu sıklaştıramıyorsunuz. Zor oluyor. Ama bu ön, ön hattı yap, yaptığımızı, o anlattığım konu olaya baktığınızda ben kanalları böyle açıyorum burada. Bak hep karşıya hocam. Görüyor musunuz? Dolayısıyla şu yataylık olmuyor. Bak şöyle göstereyim hocam şurada.
Bu klasik.
Bu klasik. Bütün teori kitaplarında böyle yazar.
Hı hı.
Ama karşıdan biri baktığında bu saç ekiminin sonucunu saçları kaldırdığında dipleri gözükür.
Hı.
Ama şunu yaptığınızda, doğru mudur hocam? Bunu yaptığınızda hep üst üste bindirmiş oluyorsunuz.
Sonrasını nasıl getiriyoruz?
Ve merkeze karşıya.
Mesela merkezi nasıl yapıyoruz o zaman? Merkezi karşıya, şuraya bir.
Evet, hep karşıya bak. Bak hep karşıya hocam. Bak, kağıda çizeyim az önce.
Aha.
Hep karşıya. Bakın şimdi karşıdan. Karşıdan bakın hocam.
Hı hı.
Hangisi daha yoğun gözüküyor?
Şu.
Bu daha yoğun gözüküyor.
Hı hı.
Bak kanal açtım. Açarken de mantığım buydu. Bu değildi. Bunu yaptım. Aynı gref sayım var.
Hı hı.
dört bin gref çalışacağım. Yine dört bin gref çalışıyorum ama karşıdan baktığımda şunun alacağı sonuç ile bu sonuç çok farklı. Bunun en iyisini şu şekilde kamerayla daha iyi anlarsınız hocam. Şöyle yapın kamerayı.
Hı hı.
Ön hattı. Şöyle yapın. Ne demek istediğimi daha net anlarsınız.
Evet.
Bir de bunu sıklaştırması daha güzel. Ekstra şişirirsiniz. Aralara ekstra kanal daha açarsınız. Ama burada döndüğü için kanalı açarken zorlanırsınız biraz daha. Skar oluşturma riskiniz daha fazla. İki delik birleşir burada. Temel mantık bu.
Teşekkür ederim.
Verimli geçti mi hocam?
Güzel.
Eyvallah.
Güzel, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Yani en güzel kanal bu hocam. Ben de böyle açıyordum zamanında.
Hı hı.
Ama sonuçlar bir geliyordu. Ya o kadar sık ekmişim ama hep seyrek, hep seyrek, hep seyrek, hep adamın dipleri gözüküyor.
Dedim ki yok.
Hı hı.
Bu. Tecrübe. Yapa yapa, yapa yapa, yapa yapa, yapa yapa. Baksanıza hocam, köşelere bak. Aşağı iniyor kanal, görüyor musunuz?
Hı.
Burada bakın kanal karşıya bakıyor. Şu. Hep karşıya bakacak. Benim taktiğim bu. Bütün kanallarım karşıya bakacak. Böyle ayırmayacağım. Yanlara doğru böyle ayırmayacağım. Hep karşıya bakacak.
Sizin kendinizde nasıl? Nasıl yaptırdınız?
Hep karşı.
Ha, koy bak bakayım. Evet. Hı hı.
Hep karşı.
Evet. Hep karşı.
Karşıya baktığı zaman yoğunluğu arttırıyorsun.
Ka- karşıya çıkmış sonra geri yatmışsınız.
Bak.
Saç uzamış.
Evet. Ben yana, yana getiriyorum.
Hı hı hı.
Bak dipler gözüküyor mu?
Ha.
Çünkü daha altı ay oldu bu, daha Ekim. Daha sıklaşacak.
Ha, bundan da o tarafa oldu.
Ondan dolayı. Şimdi daha bu yarısı çıktı. Bir bu kadar daha saç çıkacak. Şimdi dipler gözüküyor mu hocam kaldırdığında?
Hı hı.
Gözükmüyor. Ama bu, bu böyle bir kanalda kaldır. Dipleri görürsün ama bak burada göremiyorsun dipleri.
Evet, hiç hiç görünmüyor.
Sıklık budur.
Evet.
Bir, bir yıl geçsin oturacak bizim saçlarda.